Her ne kadar iç savaş 39 yıl önce bitse de acılar dinmiş değil. Özellikle savaş sırasında kaybolanların yakınlarının yaraları hala kanıyor. Bazı kayıplardan umut kesilirken bazılarının Suriye hapishanelerinde olduğu sanılıyor. trt Türk Beyrut temsilcisi Hasan Esen'in haberi.
Cihat'tan geriye bu fotoğraf kaldı. İç savaşın son günleriydi. Suriye ordusu Lübnanlı askerlerle çatıştı. Onlarca askeri öldüren Suriyeliler bazılarını da gözaltına aldı. Cihat ise bu çatışmada yaralanmıştı. Önce hastaneye kaldırıldı, ardından da Şam'a götürüldü. Annesi hala onun eve dönmesini bekliyor.
Cihat kaybolalı 24 yıl oldu. Suriye askerleri gözaltına aldığında 20 yaşındaydı. Oğlum hayatta, biliyorum. Bundan bir gün bile şüphe etmedim. Eminim hayatta. Bir kabus yaşıyorum. Babası ve kardeşleri hayatta, biliyorum. Bundan bir gün bile şüphe etmedim. Eminim hayatta. Bir kabus yaşıyorum. Babası ve kardeşleriyle beraber her yıl onun doğum gününü kutluyoruz.
Cihat gibi kayıplardan biri de Milat. Annesi ona kavuşmadan önce Milat'ı arama görevi kız kardeşine kalmıştı. Yıllar geçmesine rağmen Cano Yusuf hala kardeşini bekliyor.
مرة حلمت بنومي
Bir gün rüyamda onu gördüm. Evimizin yakınlarındaydı. Evimizi çıkaramamıştı. Ona kapıyı açmak istedim. Tam da o anda uyandım. Ardından evin etrafında dolaşmaya başladım. Gerçekten de kardeşim gelmiş ve evi bulamamış olabilirdi. Bir hafta kapının önünde onu bekledim. Gözüm hep dışarıdaydı.
كل الوقت طلع مزبوط إذا ما يكون جاي ومزبوط قاعد برا.
Cano hala evlerinde kardeşini bekliyor. Belki bir gün geri gelir diye taşınmamış bile. Lina Zekeriya da kardeşini arayanlardan. 29 senedir bir cevap bekliyor.
إذا خيي عم يحضرنا،
1985 yılında 3 militan kardeşim alıp bazı sorular sormak istedi. Karşı çıktık. Onlar da aksi halde
إذا خيي عم يحضرنا،
1985 yılında 3 militan kardeşim alıp bazı sorular sormak istedi. Karşı çıktık. Onlar da aksi halde hepimizi kaçıracaklarını söyledi. Onu alıp gittiler. 29 sene oldu. 29 sene zulüm. Masum biri. 29 senedir hapiste. Bu bir zulüm. Kardeşim 55 yaşında şimdi.
ما له علاقة بالسياسة.
Kayıpların yakınlarına güç verense yıllar sonra bazı Lübnanlıların çıkıp gelmesi. Tıpkı Gazi Aad gibi. 20 yıl Suriye'de hapishanelerde tutulduktan sonra geçtiğimiz yıllarda serbest kalan Aad'a göre Suriye'de 600 kadar Lübnanlı mahkum bulunuyor.
Elimizdeki bilgiler Suriye tarafından gözaltına alınanlar olduğu yönünde.
كل المعطيات اللي عندنا بتقول انه في لبنانيين تم اعتقالهم على ايد نحن بدنا نعرف مصيرهم سواء كانوا احياء ام أموات، بدنا نعرف مصيرهم، وهيدي مسؤولية السلطات السورية تعطينا اجوبه.
Onlara ne olduğunu bilmek istiyoruz. Öldüler mi, hayattalar mı? Bize cevap verilmesi Suriye rejiminin sorumluluğu. Suriye'de kim hükmediyorsa, ister muhalifler ister rejim olsun, Suriyeliler Lübnan'da gözaltına alınıp Suriye hapishanelerine götürülen Lübnanlılar hakkında bilgi vermeli.
كان من كان بالحكم بسوريا، المعارضة ان كان الموالي، مين ما كان، على السوريين يعطونا اجوبه حول مصير اللبنانيين اللي تم اعتقالهم بلبنان وتم نقلهم إلى السجون السورية. اعتقالهم بلبنان وتم نقلهم إلى السجون السورية.
Lübnanlılar hakkında bilgi almak için bir de dernek kuran Gazi Ağat, devlet yetkililerini ise kendileriyle ilgilenmemekle suçluyor. Birleşmiş Milletler binası önünde kurulu çadırda bekleyişlerini sürdüren ailelerin dramı aslında iç savaşın kapanmayan yaralarını da gösteriyor.